Hocam, İslam dininde tasavvuf var mıdır?
İslam dini deme ya, İslam'da de ne olur.
İslam'da değil.
Yani İslam dini ne? Hristiyan dininde var mıdır? Var, onlar da var. O 3-5 falan onlar böyle öyle. Hristiyan, Yahudi yok, onlar pisler onlar falan. Öyle yapma yani.
Doğru.
İslam'da tasavvuf var mıdır?
Hocam,
İslam dini ne ya? Hı.
İslam'da tasavvuf var mıdır?
Şimdi tasavvuf konusuyla ilgili birçok tez var ortada. Kimi insan tasavvufu kötü yanlarıyla ele alıp, tasavvuf dediğimiz ki cemiyet hayatını kötü ele alıp, onların kötülüğünden bahsedip bunu İslam'a yakıştırmıyor. Kimi insan tasavvufun cemiyet hayatının en güzel yerlerini alıp olmazsa olmaz olarak gösteriyor. Evvela biz gel tasavvufa tam bir tanım koyalım. Tasavvuf, kulun amelinde, niyetinde, yaşantısında, aile hayatında, her şeyinde Allahu Teala'ya daha yakın olabilmek için attığı, nefsinden vazgeçerek attığı adımlara denir. Ki eskiden tasavvuf denince sadece nefis terbiyesi anlaşılırmış. İnsanın nefsini eğitmesi anlaşılırmış. Günümüzde ise ne yazık ki tasavvuf deyince cübbe, sarık, sakal, işte ferace gibi şeyler anlaşılıyor. Çünkü İslam'ın her kurumu gibi tasavvuf kurumunda içini boşaltmaya çalışıyorlar. Akılcı takılan insanlar tasavvufu reddederek İslam'ı kurtarabileceğini sanırken, aklını kullanmayan, daha fazla sohbet ortamlarında yetişmiş insanlar da aklı dışlayarak körü körüne bir şeylere bağlanıyor ki buna taassup deniyor. Oysa ki İslam'ın tasavvur ettiği ve kabul ettiği tasavvuf nasıldır? Gel ona bakalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Cibril hadisinde öğretir ilk tasavvufu. İhsan nedir ya Resulallah diye sorulan soruya Allah Resulü, İhsan Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmen ki sen onu görmüyorsan da Rabbin seni görüyor buyurur. Hazreti Ali Efendimiz bu görme hususuyla ilgili insanın Allah'ı görememesine şaşırdığını belirtir ve yarattığı her şeyde Allahu Teala'nın inceliğini görmekten bahseder. Allahu Teala'yı görebilmekten bahseder. Ve daha sonra gelen insanlar ise bu yola baş koymaya başlarlar. Geceleri namaza kalkarlar, Resulullah'a emir olan, bizlere tavsiye olan teheccüd namazını kılarlar. Sonra teheccüden sonra uyumayarak Allah'ı zikrederek Mülk suresindeki emirdeki gibi gökyüzüne bakarak Allahu Teala'yı görmeye çalışırlar.
Sonra Allahu Teala ben yarattığımın her yerindeyim, her şeydeyim emrini duyunca etrafındaki tüm eşyaya daha çok saygı göstermeye başlarlar ve artık tasavvufi bir yaşam stili ortaya çıkmaya başlar. Sahabe-i kiram böyle yaşıyordu zaten. Ama tas tamam bir kural bütününde değildi. Daha sonra bu yola baş koyan insanlar bu işleri biraz şekillendirerek, biraz kurallar bütünü koyarak tasavvuf ilmini ortaya çıkarmışlar. Nitekim Hicri 2. 3. asırdan bahsedebiliriz tasavvuf ilminin ortaya çıkmasından. Ve sonra artık insanlar bu düsturda yaşamaya ve şekillenmeye başlamışlar. Hadi gel hatırlayalım mı? Eskiden deyip özlem çektiğimiz Ramazanlar yahut bayramlar yahut güzel günler yahut ev ahalisi tasavvufi birer yaşam kültürü değil miydi? Dedemiz eve gelirdi, besmele ile ayakkabısını çıkarırdı, elbisesini çıkarırken onun üstündeki tozları çırpar, içeriye girerdi. Dışarıdaki bir bahçeden, bir kimsenin ağacından, Allah korusun toprağından bir şey üstüme bulaşmışsa haneme haram girmesin diye yapardı bunu. Peki acaba Kur'an-ı Kerim'de ya da hadislerde ben böyle bir yaşam stili görüyor muyum? Hayır. Resulullah'ın edeple yaşaması, haramdan sakındırma noktasını en üste çekebilmiş belki de. Bizler de tasavvufu şimdiki cemiyetlerle bir tutmayıp daha rahat anlamalıyız. Tasavvuf Allah'ı görüyormuşçasına yaşamaktır. Tasavvuf Resulullah'ın yaptığı her şeyi taklit ederek yaşamaktır. Tasavvuf Kur'an ayetlerinin hepsini kendine muhatap alıp ayetleri yaşamaya çalışmaktır. Tasavvuf İslam'ı yaşamaktır. Yoksa sadece sakal bırakıp, sadece cübbe giyip, sadece ferace giyip, sadece eline bir tesbih alıp yaşamak asla tasavvuf değildir. Rabbim gerçek tasavvuf ile yaşamayı nasip eylesin.